Tarih boyunca çok az kişi gücün cazibesine karşı Marcus Aurelius kadar dirayetli kalabilmiştir. O bir Roma imparatoruydu. Ama aynı zamanda kendi iç savaşının da komutanıydı. Dünyanın en güçlü tahtına oturduğunda henüz 40 yaşındaydı. Onun için her şey mümkündü. Servet, şan, hazlar, ölümsüzlük hayalleri. Ama Marcus yönünü dışarıya değil, içeriye çevirdi. Kalabalıklardan değil, yalnızlıktan medet umdu. Kendi nefsiyle savaşı, başkalarıyla savaştan daha önemli gördü. Bir eliyle imparatorluğu yönetti, diğer eliyle kendini yazdı ve Kendime Düşünceler kitabı doğdu. Kendine sorduğu sorularla insanlığa cevap verdi. Bu kitap bir hükümdarın günlüğü değil, bir insanın insan kalma çabasının sessiz yankısıydı. Marcus Aurelius bize hala geçerli bir mesaj bıraktı. Güç, dış dünyayı ele geçirmek değil. Gerçek güç, iç dünyaya hükmetmektir. İşte Marcus'un felsefesi tam da burada başlar. Çünkü onun gözünde imparator olmak, insan olmakla çelişmemeliydi. Kendine sorduğu sorular onu yalnızca kişisel bir arayışa değil, insanlığın ortak yolculuğuna taşıdı. Ve bu yolculukta Stoacılığı rehber aldı. Stoacılık şu görüşü benimser. Bilge insan, erdemli insan, doğaya uygun şekilde yaşayan insandır. O sadece ahlaki sorumluluğundan vazgeçmekten korkar. Acıdan korkmaz, ölümden korkmaz, yoksulluktan korkmaz, insan olmanın getirdiği zorluklardan korkmaz. Sadece kendine ihanet etmekten, insan olmaya yaraşır davranmamaktan korkar. Filozof Marcus Aurelius, Stoacılığın kurucularından biridir ve Kendime Düşünceler adlı eseriyle ünlüdür. Büyük bir insan olmak kavramı belirsizdir. Ama belki de tarihte bu unvanı Marcus Aurelius kadar hak eden başka biri olmamıştır. Bu bir kişisel gelişim videosu değil, size bunu garanti ederim. Ama Marcus'un geliştirdiği ve yazdığı felsefe, modern yaşamda karşılaştığımız pek çok soruna bir panzehir olabilir. Neden panzehir olabileceğini burada size anlatmak istiyorum. Marcus Aurelius, milattan sonra 121 yılında Roma'da doğdu. Babasını henüz 3 yaşındayken kaybetti ve bu nedenle annesiyle büyük babası tarafından büyütüldü. Olağanüstü yetenekleri küçük yaşta fark edilen Marcus, İmparator Hadrian'ın dikkatini çekti. Hadrian onu Verissimus yani en dürüst lakabıyla onurlandırdı ve eğitimiyle yakından ilgilenerek değerli öğretmenlerle yetişmesini sağladı.
Milattan sonra 138 yılında Hadrian'ın ölmeden önceki vasiyeti üzerine yeni imparator Antoninus Pius tarafından evlat edinildi. Bu olay Marcus'un gelecekteki imparatorluk yolculuğunu başlatan önemli bir dönüm noktası oldu. Marcus milattan sonra 161'den 180'ine kadar görev yapmış bir Roma imparatoruydu. Roma tarihinde 5 iyi imparatorun sonuncusuydu ve Pax Romana yani Roma Barışı döneminde görev yaptı. Aslında Marcus Aurelius öldüğünde Roma Barışı sona erdi. İmparator olduğunda Marcus dünyanın en güçlü insanıydı. Romalıların imparatorluklarının dışındaki dünya hakkında pek bir fikri yoktu. Dolayısıyla Marcus kendisini fiilen dünyanın hükümdarı olarak görebilirdi. Bu konumda her şeye sahip olabilirdi. Bir Roma imparatoru olmak temel olarak hedonizmle eşdeğerdi. Para, seks, şarap ve diğer tüm hazlar neredeyse beklenen şeylerdi. Böyle bir zamanda herhangi bir günah ya da zevk onun için doğrudan ulaşılabilir durumdaydı. Hiçbir yasa, gelenek ya da etik kurallar onun arzularını sınırlamıyordu. Ama tüm bu sınırsız olanaklara rağmen Marcus Aurelius erdemli bir yaşamı seçti. Sadece bir anlık değil, 19 yıl boyunca her gün erdemli kalmayı seçti. Marcus Aurelius temelde iyi bir insandı. İyi olmak sizi büyük biri yapmaz belki. Ama sınırsız fantezilerle karşı karşıya kalıp, hayır, ben erdemi seçiyorum, övgü, ün ya da takdir için değil, sadece iyi olmak için demek gerçekten etkileyicidir. Koşulları düşünün. Neredeyse 20 yıl boyunca hiçbir sonuçla karşılaşmadan her gün bu ayartmalara karşı koyabilir miydiniz? Ne yapardınız? Nasıl davranırdınız? Biliyorum ki ben Marcus Aurelius'un örneğini izleyemezdim. Ve bu örneğin gerçek olduğunu biliyoruz. Çünkü kimse onu izlemiyorken bile Marcus en iyi halindeydi. Kendime Düşünceler, Marcus Aurelius'un yazdığı bir kitap. Gerçi gerçekten bir kitap değil, daha çok onun kişisel günlüğü. Bu eser, Marcus'un hayatı boyunca tuttuğu içsel bir yolculuk. Belirgin bir yapısı yok, sadece 12 bölüme ayrılmış gibi ve yaklaşık 150 sayfa. Kendime Düşünceler başlığı, yayın evlerinin sonradan verdiği bir isim. Bu yazılar aslında hiçbir başlığa sahip değildi ve hiçbir zaman birileri tarafından okunmak ya da yayımlanmak amacıyla yazılmadı.
Marcus Aurelius'un en içten itirafları ve inançlarıydı. Bunu göz önünde bulundurursak, Kendime Düşünceler yazarının karakterini son derece açık bir şekilde ortaya koyar. Çünkü Marcus bunu yalnızca kendisi için yazıyordu. Ancak tüm bu doğaçlama doğasına rağmen Kendime Düşünceler yazılmış en etkileyici ve derin kitaplardan biridir. Elbette en iyisi bu kitabı bizzat okuyarak keşfetmektir. Neredeyse her kütüphanede ve kitapçıda bu kitabı bulabilirsiniz. Ama bu video için içindeki bazı fikirler özellikle üzerinde düşünmeye değer. Marcus Aurelius doğaya uygun yaşamak gerektiğine inanıyordu. Doğayla derken bitkiler ve hayvanları kastediyordu elbette ama aynı zamanda evrenin doğal düzenini de kastediyordu. Ağaçlar büyür çünkü doğaları gereği böyledir. Övgü ya da dış onay bekledikleri için değil, doğaları gereği olabildikleri kadar güzel ve güçlü hale gelirler. Tırtıl kelebeğe, tüyleri olmayan kırılgan bir kuş yavrusu kartala dönüşür. Çünkü istemekle değil, yaratılış gereği böyledir. Aynı şekilde Marcus insanın da potansiyelini gerçekleştirmekle yükümlü olduğuna inanıyordu. Eşya ya da zenginlik biriktirmek gibi şeylere inanmazdı. Ona göre insan olarak yaratılmışsan, dünyadaki görevin olabileceğin en nazik, en erdemli insan olmaktır. Marcus için bu, insan başarısının zirvesiydi ve potansiyelini gerçekleştirmemek düşülebilecek en karanlık yerdi. Sonuçta başka hiçbir şeyi kontrol edemezsin. Dünya sana ne getirirse getirsin, tepkilerini kontrol edebilirsin. Gerçekten erdemli bir insan fırtınaya göğüs gerer ve potansiyelini sonuna kadar yaşar. Bu, bir insan olarak senin görevin. Marcus Aurelius bir imparatordu. Belki gün boyunca yazmayı seviyordu ama işi bu değildi ve çok fazla yazamıyordu. Pek çok sorunla ve insanla uğraşmak zorundaydı. Her şeyden önce Marcus, kötü ya da yoz insanların evrenin bir parçası olduğunu kabul ediyordu. Dünyadan böyle insanlarla karşılaşmamayı istemek, dikenleri olmayan bir sarmaşık istemek kadar saçma olurdu. Marcus şöyle der: kötü insanlar var ve hayatında onlarla karşılaşacaksın. Yine de Marcus nezakete inanıyordu. İnsanların kötü şeyleri isteyerek değil, çoğu zaman cehaletle yaptığını düşünüyordu. Onlara bir şeyler öğretebilirsin belki ama bu her zaman mümkün olmayacaktır. Evren sana ahlaksızları, tembelleri ya da bencil olanları gönderebilir ve çoğu zaman bu kişilere yardım edemezsin. O zaman katlanmak zorundasın. Bunu yapmanın yolu da içe dönmektir. Kendine şöyle yazar: Hey Marcus, senin de kusurların var. Kim oluyorsun da yargılıyorsun? Belki senin hataların bu kötü insanlarınkinden farklı ama hatasız değilsin.
Belki başka bir konuşmada, başka bir günde cahil olan sensin Marcus. Ve belki de sen şu anda gerçekten anlamıyorsun. Evet, belki yanlış bir şey yapıyorlar. Örneğin hırsızlık. Ama ailesini doyurmak için hırsızlık yapan biri yanlış değildir. Sadece onu anlamıyorsun ve hayatta da sık sık anlayamayacaksın. Hatta çoğu zaman anlayamadığını bile fark etmeyeceksin. Bu yüzden tekrar tekrar kendini hatırlat. Yargılama. Marcus Aurelius, insanların birbirleri için doğduğuna inanıyordu. Defalarca kendine şunu hatırlatıyordu. Bu, doğanın düzenidir. Ağaç meyve verir ki hayvanlar yiyebilsin. Hayvanlar ölür ki kurtlar beslensin. Doğada olduğu gibi bizler de birbirimize yardım etmek için yaratıldık. Bu bizim görevimiz. Hayattaki tek gerçek başarısızlık bu sorumluluktan kaçmak olurdu. Bu yüzden Marcus, bunu yapmalısın. Hem de en iyi şekilde yapmalısın. Hepimiz hayatta zorluklarla karşılaşırız. Marcus Aurelius da bir istisna değildi. Kötü insanlarla karşılaşmak gibi, zorluklarla karşılaşmak da insan olmanın bir parçasıdır. Yine kendine şunu hatırlatır. Kontrol edebileceğin tek şey kendi davranışlarındır. Kötü şeylerin olmaması için dua etme. Bu boşuna bir çaba olur. Çünkü kötü şeyler olacak. Buna engel olamazsın. Ama nasıl tepki vereceğin sana bağlı. Zorluklarla karşılaştığında hazır olup olmadığın sana bağlı. Ve bugün gelecek, bunu biliyorsun. O gün geldiğinde başına kötü bir şey geldiği için üzülme. Kendine acıma, içine kapanma. Bunun yerine elinde olan araçlara ve ruhundaki güce sahip olduğun için kendini şanslı hisset. Marcus kendine şöyle der. Bu olayları cesurca taşı, zorlukların içinden cesaretle geç ve bu sürecin sonunda fark et, sana kötü gibi gelen şey aslında kötü değildi. Sadece bir fırsattı. Direnmek, yükselmek, devam etmek için bir fırsat. Bu olaylar geldiğinde şikayet etme, harekete geç. Dayan. Ya dayanırsın ya da dayanamazsın. Peki ya dayanamayacağın o şey geldiğinde ne olacak? Kendini küçük düşürme Marcus. Tüm insanlar ölür ama hepsi şikayet ederek ölmez. Marcus Aurelius büyük bir servete sahipti. Ama bunun başlı başına bir sorun olduğuna inanmazdı. Tarih boyunca birçok filozofun aksine Marcus sahip olduklarına karşı temkinliydi. İstediği her şeyi alabilecek durumdaydı. Para, evler, sanat, şarap ama bunu seçmedi. Şöyle dedi. Marcus, fiziksel şeylerin hayalini kurma. Bu şeylerin bir anlamı yok. Seni tatmin etmezler. Yalnızca sen kendi potansiyelini gerçekleştirebilirsin. Sahip olduklarına değer ver. Eğer onlara sahip olmasaydın ne kadar isterdin? Bunu düşün.
Ama dikkatli ol Marcus. Onlara öyle çok değer verme ki bir gün ellerinden giderlerse yıkılma. Çünkü aslında önemli değiller. Güzeller, evet. Ama önemli değiller. Seni daha erdemli, daha nazik yapmazlar. Senin potansiyelin biriktirdiğin şeylerde değil. İnsan potansiyeli bundan çok daha yüksektir. Doğayla uyum içinde yaşamalısın. Marcus Aurelius zamanının büyük bir bölümünü ölümü düşünerek geçirdi. O kadar ki bu konuyu konuşmadan onu anlatmak mümkün olmaz. Onun için ölüm basitti. Geliyor. İster kabul et, ister etme. Bu senin kontrolünün dışında. Bu yüzden zamanını ölümü korkarak geçirme. Tıpkı doğanın bize iyi olmamızı, birbirimize yardım etmemizi ve potansiyelimizi gerçekleştirmemizi emrettiği gibi, ölümü de bize bir görev olarak vermiştir. Bu yüzden buradayken yaşa. Nazik ol, iyi ol. Doğadaki rolünü yerine getir. Ve sonra öl. Çünkü ölüm de o rolün bir parçasıdır. Marcus Aurelius ve birkaç kişi daha Stoacılık felsefesinin öncülerindendi. Stoacılar birçok şeye inanıyordu. Mantık, etik, doğa felsefesi. Ama felsefelerinin merkezinde çok net bir ayrım vardı. Zevk ve mutluluk arasındaki fark. Para, ün, başarı. Bunlar geçici zevklerdi. Ama mutluluk bunlar değildi. Mutluluk bir haldi, içeriden gelen bir durum. Marcus Aurelius'a göre mutluluk, imparator olmaktan gelmezdi. Dış dünyadan değil, iç dünyadan gelirdi. Stoacılar şöyle derdi: gerçek mutluluğa ulaşmak için erdemli bir yaşam sürmelisin. Kendini sürekli geliştirmelisin. Olabileceğin her şeye dönüşmelisin. Gerçek başarısızlık, gerçek acı, gerçek üzüntü, korkulması gereken tek şey. Kendini yarı yolda bırakmak, potansiyelini gerçekleştirememektir. Çünkü büyük olmak senin görevin. Büyük olmak senin doğanda var. Eğer bu video farkındalığını bir adım daha artırdıysa, videoyu beğenmen ve abone olman bu yolculukta yalnız olmadığımı gösterir. Son olarak, kendi yolunda ilerle, her şey senin elinde.